Evet değerli gençler, geldik başka bir soruya. Soru diyor ki bize iki tane kosinüs kare x eksi cos x sıfırsa denkleminin sıfır iki pi aralığında kaç tane kökü vardır ona bakalım. Şimdi ne yapalım burada? Kosinüs x ortak. O halde kosinüs x parantezine aldım. Burası ne olur? iki tane kosinüs x eksi bir kaç olması lazım? Tabii ki sıfır olması lazım. O halde bu durumda sonu sıfırsa ya şurası sıfırdır ya burası sıfırdır. O halde diyoruz ki kosinüs x eşittir sıfır, bir de şuradan iki tane kosinüs x eksi bir sıfırdır. Yani burada ne gelmesi lazım? Kosinüs x'in bir bölü iki gelmesi lazım. Kosinüs x'in sıfır yapan değerini biliyoruz. sıfır ile iki pi aralığında sıfır yapan değeri x eşittir bir doksan derece, bir de x eşittir üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş derece var diyebiliriz. O halde geldik bu kısma. Kosinüs x'in bir bölü iki yapan değer kaçtı? Tabii ki kosinüs altmış idi. O halde ne diyoruz? Hatırlıyorsanız şöyle bir şey vardı. Eğer ki kosinüs x eşittir kosinüs y ise durum bir neydi? X eşittir y artı iki pi k idi. Durum iki neydi? X eşittir eksi y artı yine iki pi k idi. O halde biz bu durumda şurayı şöyle alabiliriz. X eşittir altmış artı iki pi k yani üç yüz altmış k yazabiliriz. Durum ikiyi şöyle, yani x eşittir eksi altmış artı yine iki pi k tarzında yazabiliriz. O halde devam edersek burada k yerine sıfır yazdım. X eşittir altmış olur. Buradan x eşittir eksi altmış. Eksi altmış sıfır ile iki pi arası olmadığı için ne yapıyoruz? Bunu hesaba katmıyoruz. Daha sonra k yerine bir yazdım. Burası x eşittir dört yüz yirmi yapar. Yine fazla oldu. Ne yapıyoruz? Hesaba almıyoruz. Buradan k yerine bir yazdım. Burası ne olacak? K yerine bir yazdığımızda burası üç yüz altmıştı. X eşittir eksi altmış artı üç yüz altmıştan dolayı x buradan üç yüz yapar. Daha sonra k yerine iki falan vermeye gerek yok. Kaç tane kök var diyor bize. Bir tane burada iki, üç, dört tane kök var diyebileceğiz.
Evet, geldik başka bir soruya. Diyor ki yine değerimiz sıfır ile iki pi arası. Bu sefer sıfır ile iki pi arası dahil değil. Kosinüs pi bölü altı eksi x eşittir sinüs x eksi pi bölü üç denklemini sağlayan değerler toplamı kaç diyor diyor bize. O halde e, biri kosinüs biri sinüs olduğu için birbirine dönüştürmek lazım. Şöyle bir şey var değerli gençler. Eğer ikisi birbirine eşit oluyorsa yani bu ikisinin toplamı kaç olması lazım? doksan olması lazım. Yani şunu demek istiyorum. Kosinüs altmış eşittir sin otuz gibi. Ama ne yapmak lazım? Tabii ki bunu sinüs yapmak lazım. O halde biz bunun yerine doksan eksi otuz yazabiliriz. Yani şunu doksandan çıkartırsak ne olur? Sinüs olacaktır. O halde kosinüs pi bölü altı eksi x eşittir kosinüs, tabii burası sin oldu. Sin pi bölü iki eksi buradaki değer, yani pi bölü altı eksi x olması lazım. O da kime eşittir? Sinüs x eksi pi bölü üç olması lazım. O halde şu ifadeyi düzenlersek burası ne olur? Sinüs pi bölü iki eksi pi bölü altı artı x eşittir sin x eksi pi bölü üç olması lazım. O halde yine sin denklem formülünden biz neyi biliyoruz? Eğer ki sin x eşittir sin y ise x eşittir y artı iki pi k idi ya da x eşittir yüz seksen yani pi eksi y artı iki pi k idi. O halde buraya baktığımızda önce durumu olduğu gibi eşitle. Yani durum bire göre pi bölü iki eksi pi bölü altı artı x eşittir x eksi pi bölü üç artı iki pi k. Ve buradan x gelir. Çözüm kümesi buradan boş küme çıkar. O halde geldik ikinci kısma. Yani neydi? Pi eksilisiydi. O halde pi bölü iki eksi pi bölü altı artı x eşittir pi eksi x artı pi bölü üç artı iki pi k. Ve buradan düzenleme yaparsak buradaki pi bölü iki eksi pi bölü altı ve buradaki pi bölü üç gider. Bu tarafı altında pi bölü iki gidiyor. Bunu da bu tarafa altında oldu burası. iki x eşittir pi artı iki tane pi k. Her tarafı ikiye böldüm. X eşittir pi bölü iki artı pi k. Ne yapıyoruz daha sonra burada? K yerine sıfır yazdım.
X eşittir pi bölü iki. Daha sonra k yerine bir yazdım. X eşittir üç pi bölü iki. Daha sonra k yerine iki yazsam iki pi'den fazla olur. Dolayısıyla burası işime yaramaz. Toplamı diyor. O halde pi bölü iki artı üç pi bölü iki. Yani o da ne yapar? iki pi yapacaktır. Evet değerli gençler, geldik başka bir soruya. Soru diyor ki bize kosinüs iki x artı üç kosinüs x eşittir iki bölü sekant x denkleminin sıfır iki pi aralığındaki köklerinin toplamı kaçtır? Şimdi değerli gençler ne yapmak lazım? Burada sekant yerine biz bir bölü kosinüs yazarsak sekant x eşittir bir bölü kosinüs x yazdığımızda ters çevir çarpı burası ne olur? iki tane kosinüs x olacaktır. Ve kosinüs iki x yarım açı formülünden kosinüs iki x eşittir. Elimizde kosinüs var diye kosinüs olanını yazalım. Burası ne olacak? iki tane kosinüs x eksi bir olacaktır. O halde gelelim tek tek bunları hepsini yerine yazalım. Hatta buradaki iki tane kosinüs x'i sol tarafa atalım. Burası ne oldu? iki tane kosinüs kare x eksi bir artı kaldı burada bir tane kosinüs x eşittir sıfır. Buradan bir denklem gibi düşündüğümüzde burası iki tane kosinüs x artı kare x artı kosinüs x eksi bir eşittir sıfır. Denkleminin çözüm kümesine bakalım. Burası iki tane kosinüs x'e bir tane kosinüs x ve burası da aynı şekilde eksi biri artı bir sağlar. Çapraz aldığımda sağlıyor. O halde burası ne olacak? iki tane kosinüs x eksi bir eşittir sıfır ve bir tane kosinüs x artı bir eşittir sıfır. Buradan birincisi kosinüs x eşittir eksi bir gelir. Kosinüs x'in eksi bir yapan değerleri hangisidir? sıfır ile iki pi arasında tabii ki sadece x eşittir pi'dir. Daha sonra bakmaya gerek yok. Geldik ikinci aşamaya, yani iki tane kosinüs x eksi birin sıfır olma durumu. O halde biz buradan kosinüs x'e bir bölü iki diyebiliriz. Kosinüs x'in bir bölü iki yapan değeri kaçtı? Tabii ki altmış, yani kosinüs pi bölü üç idi. O halde bu durumda hatırlıyorsanız şöyle bir şey vardı. X eşittir y artı iki pi k ya da x eşittir eksi y artı iki pi k vardı kosinüsle alakalı. O halde bu durumda burası ne olacak? X eşittir pi bölü üç artı iki pi k ya da x eşittir eksi pi bölü üç artı iki pi k. Ve yine burada ne yapıyoruz? K'ya sıfır değerini veriyoruz. K yerine sıfır yazarsam X buradan pi bölü üç çıkar. Ve buradan x ne olur? Eksi pi bölü üç çıkar. Eksi pi bölü üç işimize yaramaz çünkü sıfır ile iki pi arasında negatif açımız yoktur. Daha sonra k yerine bir yazdım. Burası iki pi'den fazla olacak, işime yaramaz. Buradan k yerine bir yazdım. Burası ne olacak? X eşittir eksi pi bölü üç artı iki pi'den toplasak burası ne olur? beş pi bölü üç olacaktır. Ne lazım bize? İkisinin toplamı diyor. Toplayalım. Pi bölü üç artı beş pi bölü üçten o da ne yapacak değerli gençler? iki pi yapacaktır. Evet değerli gençler, soru diyor ki bize sin x çarpı kosinüs x kök üç bölü dört olduğuna göre denkleminin sıfır ile pi aralığındaki kökler toplamını bulalım. Bulalım o zaman değerli gençler. Şimdi normalde şöyle bir yarım açı formülümüz vardı. iki tane sinüs x çarpı kosinüs x neydi? Sin iki x idi. O halde biz burayı her tarafı iki ile çarparsam burası ne olacak? iki tane sin x cos x çarpı iki tane kök üç bölü dört. Ve burası ne olacak? Tabii ki burası sin iki x olacak. Burası ne olacak? Tabii ki burası da aynı zamanda kök üç bölü iki. Sinüsün kök üç bölü iki yapan değeri kaçtı? Tabii ki sin altmıştı. Sinüsün özelliği neydi değerli hatırlıyorsanız denklem özelliğinde örneğin sin x eşittir sin y varsa x eşittir y artı iki pi k idi. Bir de x eşittir yüz seksen yani pi eksi y artı iki pi k idi. O halde bu durumda ne diyoruz? Sin iki x eşittir. Eğer sin altmış ise durum bir. iki x eşittir pi bölü üç diyelim altmışın yerine. Pi bölü üç diyelim karışmasın diye. Şıklarda pi bölü var diye. Burası pi bölü üç artı iki pi k. Ve durum ikiyi ele aldığımda bu sefer ne olması lazımdı? iki x eşittir pi eksi pi bölü üç artı iki pi k'ydı. O halde bu durumda her tarafı ikiye bölsem x eşittir pi bölü altı artı pi k ve bu durumda bu tarafı ikiye bölsem x eşittir pi bölü üç artı yine pi k. Burası nasıl pi bölü üç oldu? Şurası iki pi bölü üç yapar. Her tarafı ikiye böldüm. Burası ne olur? Tabii ki pi bölü üç olacaktır. Şimdi ortak bir çözümleme yapalım değerli gençler. K yerine sıfır yazdım. X eşittir pi bölü altı. Buradan x eşittir pi bölü üç. Daha sonra K yerine bir yazdım. Buna x eşittir yedi pi bölü altı. Buradan x eşittir ne olur? dört pi bölü üç olur. K yerine iki yazsam burası fazla olur. Burası da fazla olur. Ve bize diyor ki sıfır ile pi aralığında. Şimdi şuraya baktığımda burası pi'den fazla. Bunu almayız. Burası da pi'den fazla, almayız. Dolayısıyla ne kaldı elimde? Pi bölü altı ile pi bölü üç kaldı. İkisinin toplamı lazım bize. Toplayalım. Pi bölü altı artı pi bölü üçten burayı çarpalım iki, üç, iki ile. Ne olur burası? üç pi bölü altıdan, yani sonuç ne olacak? Pi bölü iki olacaktır değerli gençler. Gördüğünüz gibi denklem konusu çok basit. Hepsinin mantığı aynı. Evet değerli gençler, geldik başka bir soruya. Soru diyor ki bize tanjant pi eksi iki x eşittir eksi kotanjant pi bölü üç artı x denkleminin sıfır iki pi aralığındaki en küçük iki tane kökünün toplamı kaçtır? Şimdi ne yapmak lazım? Burada kotanjantı, buradaki eksiği içeriye almak lazım. Yani burası ne oldu? Kotanjant eksi x eksi pi bölü üç oldu. Şimdi burası tanjant, burası kotanjant. Yani ben bu açıyı doksandan çıkarırsam burası ne olması lazım? Tanjant olması lazım. O halde şunun yerine ben tanjant pi bölü iki çıkarma işlemi buradaki açıyı yazabileceğim. O halde şöyle yazdım. Burası ne olur? Tanjant pi eksi iki x eşittir tanjant, dağıtım buradaki eksi içeriye, pi bölü iki artı x artı pi bölü üç. Şimdi tanjantın denklem özelliği nasıl değerli gençler? Eğer hatırlıyorsanız tanjant x eşittir tanjant y ise x eşittir direkt y artı pi k'ydı. Yani burada ıvır zıvıra gerek yok. O halde ne diyoruz? Buradaki değer eşittir pi bölü iki artı x artı pi bölü üç pi eksi iki x artı pi k'ydı. Ne yapalım? Buradaki iki x'i sol tarafa atın. Burası oldu üç x. Pi'den pi bölü iki çıkardım. Kaldı geriye pi bölü iki eksi pi bölü üç artı pi k. Şuraya çarpalım üç ile. Burayı çarpalım iki ile. Ve burası ne olacak değerli gençler? üç tane x eşittir pi bölü altı artı pi k. Her tarafı üçe böldüm. X eşittir pi bölü on sekiz artı pi k bölü üç. Yine ne yapıyoruz? Daha önce yaptığımız gibi k yerine sıfır, k yerine bir yazıp sıfır ile iki pi aralığında iki tane değerini toplayacağız. O halde k yerine sıfır yazdım.
Burası ne olacak? X eşittir pi bölü on sekiz. K yerine bir yazdım. X eşittir pi bölü on sekiz artı pi bölü üç. En küçük iki tane diyor. Zaten iki tane bulduk. Devamını getirmeye gerek yok. O halde bunları ne yapalım? Toplayalım. Pi bölü on sekiz artı pi bölü on sekiz artı pi bölü üç. O halde şunu çarpalım altı ile burayı bir, burayı bir ile. Ne oldu? iki tane pi altı artı ne yapar? sekiz tane pi bölü on sekiz yapar. Her tarafı ikiye böldüğümde burası ne olacak tabii ki? dört tane pi bölü dokuz olacaktır. Evet değerli gençler, geldik başka bir soruya. Şimdi diyor ki bize bir eksi sin x eksi kosinüs kare x eşittir kosinüs kare x denkleminin sıfır iki pi aralığında en küçük iki tane kökünün toplamı kaçtır? Şimdi şöyle soruya baktığımda şurası bir eksi kosinüs kare nedir? Tabii ki sin kareye eşittir. Yine kosinüs kare yerine yazabiliriz. bir eksi sin kare x yazabiliriz. O halde denklemi bir daha yazmak istersek burası ne olur? Sin kare x eksi sin x eşittir bir eksi sin kare x. Buradaki sin kare x'i ve buradaki biri sol tarafa attım. Burası ne oldu? iki tane sin kare x eksi sin x ve burası ne oldu? Eksi bir. Ve burayı çarpanlara ayırmak istersek burası iki tane sin x'e bir tane sin x ve burası artı bire eksi bir olur. Çaprazlama aldığımızda burası ne olacak? Sin x eşittir bir olacak. iki tane sin x artı bir eşittir sıfırdan dolayı sin x eşittir eksi bir bölü iki olacaktır. Şimdi burada sin x'in bir yapan değeri sıfır ile iki pi aralığında sadece x eşittir pi bölü ikidir. Asıl mesele burada sin x eşittir eksi bir bölü ikiyi bulmak gençler. O halde sinüsün bir bölü iki yapan değeri kaçtı? otuzdu. O halde burası ne olacak? Sin x eşittir. Önünde eksi var diye eksi otuz diyebiliriz. Yani eksi pi bölü altı. O halde hatırlıyorsanız şöyle bir şey vardı denklem konusunda. Eğer ki sin x eşittir sin y ise ya x eşittir y artı iki pi k'ydı ya da x eşittir x eşittir yüz seksen eksi y artı iki pi k idi. Evet, şöyle soruya baktığımda burası ne olacak? Sin x eşittir x sin eksi pi bölü altı. O halde x eşittir eksi pi bölü altı artı iki pi k'dır ya da x eşittir pi eksi eksi pi bölü altı artı yine iki pi k'dır. Ve burada k yerine sıfır yazdım. X buradan eksi pi bölü altı çıkar. K yerine bir yazdım. Burada ne yapar? Çarparsam e, burası iki pi yapar. Yani x eşittir on bir pi bölü altı yapacak. Burayı düzenlersek burası ne olur? yedi pi bölü altı artı iki pi k. Buradan k yerine sıfır yazarsam x eşittir yedi pi bölü altı olur. Ve buradan k yerine bir yazarsam iki pi aşar. En az diyor, eksili olmaz demiştik. Pi bölü iki ve yedi pi bölü altı var. O halde ne yapalım? İkisini toplayalım. Pi yedi pi bölü altı artı pi bölü iki. Buraya ne yapalım? üç ile çarpalım. Burası ne oldu toplamda? on pi bölü altıdan burası yapacak bize beş pi bölü üç. Evet değerli gençler, geldik başka bir soruya. Soru diyor ki bize sin iki x eşittir kosinüs x denkleminin sıfır pi aralığında kaç tane kökü var diyor bize. O halde ne yapalım? Şuradaki sin iki x yarım açı formülünden sin iki x eşittir iki tane sin x çarpı kosinüs x diye yazabilebiliriz. Yazalım burada ne oldu? iki tane sin x çarpı kosinüs x. Burada kosu sol tarafa atalım. Burası ne olacak? Eksi kosinüs x eşittir sıfır. Buradan kosinüs x parantezini aldığımda kosinüs x parantezinde burası olacak iki tane sin x eksi bir eşittir sıfır. O halde sonuç sıfırsa ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. Kosinüs x'in sıfır yapan değeri sıfır ile pi aralığında sadece ve sadece x eşittir pi bölü iki olunca sağlar. Geldik durum ikiye, yani iki tane sin x eksi birin sıfır olma durumuna ve biz buradan sin x'e bir bölü iki, bir bölü iki yapan değeri kaçtı? otuzdu. Yani biz buraya sin otuz yazabiliriz. Hatırlıyorsanız şöyle bir şey vardı. X eşittir y artı iki pi k idi ya da x eşittir yüz seksen eksi y artı yine iki pi k idi. O halde bu durumda X eşittir otuz artı iki pi k ya da x eşittir yüz seksen eksi otuz artı yine iki pi k diyebiliriz. Bu durumda k yerine sıfır yazsam burası olacak otuz, k yerine sıfır yazdım, burası olacak yüz elli. Daha sonra k yerine bir yazsam burası iki pi'den fazla olur, sağlamaz. Burada k yerine yine bir yazsam fazla olur, sağlamaz. Dolayısıyla elimizdeki köklerimiz otuz, yüz elli ve pi bölü iki yani doksan olmak üzere üç tane kökümüz var diyebileceğiz. Evet değerli gençler, geldik başka bir soruya. Soru diyor ki bize sin x artı kök üç çarpı kosinüs x eşittir bir denkleminin sıfır ile üç yüz altmış aralığındaki köklerinin toplamını kaç derecedir bulalım. O halde şimdi bu tip sorularda bazı öğretmenlerimiz kök üçün yerine direkt tanjant altmış yazabiliyor. Onun yerine şöyle bir şey yapalım değerli gençler. Burada gizli bir varmış gibi düşünelim. Her tarafı ikiye bölelim. Şöyle ikiye böldüm. Burayı ikiye böldüm ve burayı ne yaptım? ikiye böldüm. Buradaki amaç bir bölü iki yapan değer kaçtır? Kök üç bölü iki yapan değer kaçtır? Biz buradaki bir bölü ikiye sin işte kosinüs altmış kök üç bölü iki ise sin altmış diyebiliriz. O halde burası ne olacak? Kosinüs altmış çarpı sin x artı sin altmış çarpı kosinüs x eşittir bir bölü ikiye. Şimdi sin kos, kos sin var. Yani burada bir paylaşım var. Tabii ki bu paylaşım varsa kime aittir? Tabii ki sin ifadesine aittir. Yani burası ne olması lazım? Sin x artı altmış olması lazım. Sin'in bir bölü iki yapan değeri kaçtı? Sinüs otuz idi. O halde durum bire göre x, eş, x artı altmış eşittir otuz artı iki pi k yani üç yüz altmış k. Durum ikiye göre ne olması lazımdı? X artı altmış eşittir yüz seksen eksilisi yani yüz elli artı üç yüz altmış k olması lazım. Buradan altmışı sağ tarafa attım. X eşittir eksi otuz artı üç yüz altmış k. Bu tarafa attım. X eşittir doksan artı üç yüz altmış k. O halde buradan k yerine sıfır yazdım. X eşittir eksi otuz eksi olmaz. sıfır ile üç yüz altmış arası diyor. K yerine bir yazdım. X eşittir üç yüz otuz olur. K yerine iki yazınca burası fazla olacak. Geldik buraya. Yine buradan K yerine sıfır yazdım. X eşittir doksan olacak. Ve K yerine bir yazınca yine burası üç yüz altmıştan fazla olacak. Dolayısıyla ne lazım bize, diyor ki e, köklerinin toplamı kaçtır? O halde ne bulmuştuk? üç yüz otuz ile doksanı bulmuştuk. Burası ne yapar? Tabii ki dört yüz yirmi yapacaktır. Evet değerli gençler, çoğu öğrencinin takıldığı konu burası aslında trigonometrik denklemler. Hepsi birbirine benziyor. Sadece formülü, kuralını iyi bilmek ve iyi belirlemek lazım. Dolayısıyla buradaki konumuz da burada biter. Kendinize